Şekerim.
Şöyle şekerim şimdi. Ee, Trabzon ekmeğini biliyor musun? Bilmiyorsun sen. Baget ekmekten bahsediyorsun.
Aleyna Arslan'ı tanıyor musun?
Ben kimseyi tanımam.
Bak şimdi. Madem öyle, bakalım Trabzon ekmeği neymiş? Bakacağız. Bak.
Evet.
Bak.
Evet, bu Trabzon ekmeği.
E tamam, ben de bunu canlandırdım zaten sana.
İşte onu canlandıramadın şekerim benim.
Abi böyle yaptım.
Öyle yapmadın.
Ama bak altı düz, üstü böyle. Arkadaşlar bende mi bir yanlışlık var? Ben mi? Siz Trabzon ekmeği deyince nasıl bir şey canlandırıyorsunuz? Peki bana Fransız ekmeği yap. Nasıl bir şey? Tamam. Değil yaptı.
Evet.
O zaman o değil. Fransız ekmeği değil o.
Şekerim sen bilmiyorsun.
Allah Allah. Ben, ben dört yıl Fransa'da ve Paris'te seyahat ettim, yaşadım bu arada. Benden daha iyi bilemezsin de.
Şekerim yalnız ben de oraya bir günlüğüne gittim. Ben biliyorum.
İşte ben dört yıldır yaşıyorum. Aramızdaki fark bu.
Şekerim sen bilmiyorsun.
Bence hiç konuşmayalım bu konuyu, yoksa rencide ederim.
Benim teyzemin oğlunun kızının amcasının dedesi orada yaşıyordu. Ben bilmeyeceğim de kim bilecek?
Bak fark ettiysen bir saniye bir dinler misin beni? Fark ettiysen yaşıyordu dedin yani.
Hadi.
Du ne demek? Geçmiş zaman eki.
Of sana nasıl kanıtlayacağım şimdi? Kanıtlamak istemiyorum şekerim. Neyse tamam, konuyu uzatmayalım.
İşte böyle susmalısın.
Susamam çünkü benim teyzemin oğlunun kızının gıcık olduğu nenesinin dedesinin.